Çık Enes. Çık Enes abisi çık. Palyaço. Dinozor çık. Enes kaç kaç kaç. Fatih Selim Spiderman olmuş, seni kovalıyormuş. Git koltuğun arkasına saklan. Git. Git koltuğun arkasına saklan. Fatih Selim senden saklanıyor Enes abi. Çık Enes. Enes Hello Neighbor olarak çıktı. Hello Neighbor olmuş koltuğun arkasında. Şimdi Fatih Selim'i kovalıyor. Aa, yine Fatih Selim Spiderman olduğu için onu daha çok kovalayabiliyor. Hello Neighbor, onunla baş edemezsin. Spiderman çok güçlü. Sen git koltuğun arkasına tekrar saklan Hello Neighbor. Tamam, sen şimdi git saklan Hello Neighbor koltuğun arkasına. Hadi. Çık Enes abisi çık. Enes abisi bu sefer palyaço olmuş koltuğun arkasında. Aa! Ne kadar tatlısın Enes abisi. Koltuğun arkasında bu çocuk dönüşüyor. Aa, palyaço. Fatih Selim. Ne yapıyor bu çocuk? Ay yuvarlanıyor yerlerde. Burnu koptu palyaçonun.
Süper kalk.
Süper kahraman.
Süper kalk.
Enes abisi.
Süper kalk.
Palyaço. Palyaço git koltuğun arkasına saklan. Koş. Fatih Selim'den kaç, koltuğun arkasına saklan. Fatih Selim sen çık teyzem gel. Fa- Palyaço saklanacak. Palyaço saklanacak. Evet palyaço sen git saklan.
Hello,
Palyaço. Dinozor olmuş. Palyaço dinozor olmuş. İnanmıyorum Fatih Selim. Koltuğun arkasına girdiği anda başka bir şeye dönüşüyor bu çocuk. Dinozora bak. Kocaman kuyruğu da var. Aa, kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Spiderman. Dinozoru alt edebiliyor musun? Evet, ip attı sana. Ağ attı sana. Evet, etkisiz hale getirdin. Pal şey, e, neydi senin adın? Dinozor. Git koltuğun arkasına saklan Spiderman'den. Fatih Selim sen bekle, o saklansın. Saklan, saklan. Tamam, gir. Dinozor çık. <gasps> Bu sefer ne oldun sen? Senin adın ne? Thor mu oldun? Sana ağ atıyor Thor. Sen etkisiz hale gelemiyor musun bir türlü? Geldin işte bak. Geldi, gördün mü? Fatih Selim etkisiz hale getirebildin Thor'u. Yaşasın. Yastık savaşı başladı şimdi de. Thor. Tamam Thor. Sen etkisiz hale gel artık. Etkisiz hale gel. Aa, yine saklandı. Acaba şimdi ne olarak çıkacak? Thor çık.
Aa, Enes Enes olarak çıktı.
Evet, ben normal olarak çıktım.
Kostümsüz. Fatih Selim'in de kostümü yok. İkisi de normal haline geri dönmüş. Arkadaş mı oldunuz siz?
Evet arkadaşlar.
Kanka mı oldunuz?
Evet.
Tamam.
Ama ne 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 diyorsun?
Evet.
Ay evet, dinozor, palyaço, Thor.
Evet.
Ondan sonra Hello Neighbor oldu Enes abisi.
Hello neighbor.
Çok güzel oldu.
B B B I B
Sen de Spiderman oldun.
Evet.
İp attın aynen.
I I
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın.
B B G
Evet, hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.